Bu videoda Shiba Coin hakkında çok önemli haberler geldi. Bunun hakkında yorum yapacağız ve Shiba Coin'in önemli bir teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hemen haberlerimize geçecek olursak dünyada ve Türkiye'de geçen hafta en çok aranan kripto para Shiba Coin oldu. Bakın burada gördüğünüz üzere Türkiye'nin yanı sıra global düzeyde de en çok aratılan kripto para oldu. Yani sosyal medyada olsun, Twitter'da, Instagram gibi sosyal medya platformlarında Shiba Coin en çok aranan kripto paralardan biri oldu. Ve Türkiye'de en çok aranan on altcoin'e bakacak olursak birincisinin Shiba Coin olduğunu görebiliriz. Listenin geri kalanına bakacak olursak Baby Dogecoin, Raja Coin gibi coinlerin olduğunu görebiliriz. Shiba Coin'in bu listede birinci olmasının ana sebebi de Shiba Coin'in projelerinin güzel olması. Yani Shiba Coin bildiğin üzere büyük şirketlerde, büyük işletmelerde ödeme yöntemi olarak kullanılıyor ve Shibarium ekosistemi, Shiba Swap projesi gibi projelerle anıldığı için Shiba Coin bu listede birinci olmayı başardı ve iki bin yirmi bir yılında çok güzel artışlar yapmıştı. Zaten Shiba Coin'i biliyorsunuzdur. iki bin yirmi bir yılının başında on bir sıfırı falan vardı ve iki bin yirmi birin sonunda dört sıfıra kadar indiğini biliyoruz. Yani Shiba Coin'in artışındaki önemli faktörlerden dolayı birinci sıraya geldiğini düşünüyorum. Şimdi Shiba Coin'in biraz uzun vade analizini yapacak olursak Shiba Coin'de hep aynı grafiğin olduğunu görebiliriz. Shiba Coin'in eski rallisine bakacak olursak yirmi altı Nisan tarihinde bir yükseliş başlatmıştı ve iki haftalık bir süreçte Shiba Coin şöyle bir yükseliş yapmış. Yaklaşık yüzde dokuz bin dokuz yüze yakın bir yükseliş yapmış. Ardından bir düşüş geldikten sonra birkaç haftalık oralarda yatay kalmış. Ardından yeniden bir ralliye başlamış. Oradaki düşüşe bakacak olursak en tepeden çekelim. Shiba Coin burada yaklaşık yüzde seksen üçe yakın bir düşüş yaşadığını görebiliriz. Yani Shiba Coin'de hep aynı grafik olmuş. İlk başta çok sert şekilde yükselmiş. Bakın buradaki yükselişi görüyoruz zaten. yüzde dokuz bin dokuz yüzdü. Ardından yüzde seksene yakın bir düşüş sağladıktan sonra birkaç hafta sabit kalıyor ve yeniden eski rallisi gibi bir ralli başlatıyor. Bu rallide de ne kadar yükselmiş hemen bakalım. Eylül ayında bir ralli başlatmış. yüzde bin iki yüze yakın bir yükseliş yaptığını görebiliriz ve ardından yeniden bir düşüş gelmişti. Aslında bu düşüşün sebebi Bitcoin altmış dokuz bin dolarda A T H bölgesine ulaşmıştı ve Bitcoin altmış dokuz bin dolarlardan kırk bin dolar kadar düştüğü için Shiba Coin'de de bir düşüş geldi. Yani iki bin dokuz yüz bölgeye kadar indi. Yani uzun vadede hep yönümüz yukarı olacağını düşünüyorum. Hep bir yükselişten sonra düzeltmesi. Buradaki düzeltmenin amacı da nedir? Bazı kişileri sattırmak. Yani adamlar Shiba Coin'i satsın ki daha fazla para kazanamasın. Buralarda herkes öldük bittik derken Shiba Coin'i alanlar buralarda bir yükseliş gördüler. Mesela buralarda öldük bittik deyip panik satışı yapanlar Shiba Coin'lerini sattılar ve büyük zararlar düştüler. Sonra bu rally'yi görünce çok pişman oldular. Yani buradaki rally'yi de bakacak olursak yüzde bin üç yüzü zaten buralardaki alan adamlar, yani burada düşerken alan adamlar çok güzel kar elde ettiler. Şurada yeniden Shiba Coin düşüyor. Herkes şu anda panik içerisinde. Shiba Coin'imi satsam mı, işte önüne sıfır ekleyecek mi ya da yüzde elli daha düşecek mi derken birileri alıyorsa buralardan uzun vade topluyorlarsa daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Tabii bu benim fikrimdir. Yatırım tavsiyesi değildir bu videoda anlattıklarım. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.